Ege, Atatürkler nerede? Biz gezmeye mi geldik? Evet. Atatürkler var değil mi bebeğim? Çok Atatürk var. Ege bak, her yerde Atatürk var. Ege parka gidiyor. Gezmeye geldi değil mi Ege? Ege park nerede bebeğim? Parkı bulalım hadi. Park neredeymiş? Park neredeymiş bakalım. Ege. Çok güzel yerlere geliyoruz değil mi? Bak burada bir sürü şeyler varmış Ege. Takravalli var, salıncak var. Ege. Ege, kinder mi yiyorsun sen? Yaşar Kinder olabilir mi sen? Ege nereye geldik? Sessiz.
Göster bakalım nerede Atatürk var?
Hani Atatürk'ü göster.
Hani Atatürk? Hani göster bakalım parmağını, nerede Atatürk?
Bayrak nerede Ege? Evet Ege, biz savaş müzesine geldik değil mi? Seninle dolaştık, Atatürk'ü gördük. Çok güzelmiş. Ege, çiçekler nerede? Çiçekleri kopar sen hadi bakalım. Çiçekleri kopar. Aferin sana. Çiçekler çok güzel. Kokla bakalım, kokuyor muymuş? Kokla bakalım Ege, kokuyor mu çiçekler? Kokuyor mu çiçekler? Aferin. Ege bugün Atatürk'e gittik değil mi? Parka gittik. Sonra bahçeye çıktık. Ege bay bay yap. Bay bay. Kokulu öpücük yap.
Hala de bakalım.
Kaya.
Anne de.
Anne.
Baba.
Baba.
Babaanne.
Bay.
Babaanne.
Bay.
Babaanne.
Bayga.
Teyze de. Ege. Aferin benim oğluma ya. Ege anneye bay bay yap. Bak yukarıda anne. Anneye bay bay yap. Yukarıda anne. Bak anneye. Ege. Sen çiçeklerle mi oynuyorsun bebeğim? Ay pis o pis bırak. Pis o. Pis. Ege saçların nerede senin saçların? Burnun nerede burnun? Kulakların <laughs> nerede? Ağzın nerede ağzın? Aferin.